Selamünaleyküm. İstanbul Üsküdar Zeynep Kamil Oto Pazarı'ndayız. Burada görüldüğü gibi daha çok galericilerin araçları var. Şimdi onlarla video çekimine başlamadan önce bir sohbetimiz olmuştu. Onlar e, pazar fiyatlarından daha uygun fiyatlı olduğunu söylediler. Şimdi ben araçları ve fiyatlarını çekeceğim. Orada bir karşılaştırma yapma şansınız olacaktır. Geçen hafta Kartal Otopazarı videomuz vardı. Oradan bakıp karşılaştırabilirsiniz ya da diğer internet sitelerinden karşılaştırabilirsiniz. Renault Clio'muz var. Hatchback. Bu araç Güngör Otomotiv'e ait. iki bin dört model bir beş dizel, yüz altmış yedi bin kilometre, yetmiş dokuz bin beş yüz fiyat isteniyor. iki bin on dört model Mazda, kırk bir bin kilometrede, şu an görüntü itibariyle sıfır gibi duran bir araç. iki bin on dört model Mazda üç, benzinli otomatik, kırk bir bin kilometrede, yüz doksan yedi bin beş yüz fiyatı var. Şu an çok düşük kilometre olduğu için aracın görüntüsü sıfır gibi duruyor. Renault on dokuz var şu an elli bin T L altındaki araçlardan. iki yüz altmış dört bin kilometresi, fiyat otuz sekiz bin yedi yüz elli yazılmış. Opel Corsa. Otomatik vites Opel Corsa iki bin dört model bir nokta dört Twin Port Enjoy paket, kırk bir bin kilometrede doksan yedi bin beş yüz fiyatı var. Opel Astra iki bin dört model yüz kırk dört bin kilometrede seksen üç bin beş yüz istenmiş. Düz vites, L P G sıralı sistem, A B S klima gibi özellikler var. Hyundai bir dört Elite iki bin on sekiz model yüz yetmiş dokuz bin T L fiyatı var, altmış iki bin kilometrede. B M W bir on altı serisi otomatik vites iki bin sekiz model yüz altmış bin kilometre, yüz yirmi iki bin beş yüz fiyatı var. Volkswagen Bora iki bin bir model bir nokta altı benzinli üç yüz altmış bin kilometrede fiyat yetmiş iki bin. Honda C R V'nin eski kasa bin dokuz yüz doksan yedi model iki nokta sıfır I L S modeli iki yüz otuz beş bin kilometrede seksen dokuz bin yedi yüz elli lira fiyatı var. Otomatik vites, benzin L P G. iki bin dört model dizel iki yüz seksen beş bin kilometrede yüz yirmi altı bin beş yüz fiyatı var. Dizel altı ileri. Opel Astra iki bin on sekiz model bir nokta altı Edition on sekiz bin kilometrede yüz yetmiş altı bin beş yüz fiyatı var. Chevrolet Captiva iki bin on bir yüz yetmiş altı bin kilometrede yüz elli altı bin iki yüz elli T L fiyatı var. B M W beş serisi iki bin model beş yirmi üç yüz yirmi sekiz bin kilometrede yüz altmış bir bin beş yüz fiyatı var. Otomatik vites, sunrooflu. Yine bir Ford Focus sedan kasa, beyaz, çelik jant. iki bin on dört model yüz otuz bir bin beş yüz kilometre. Fiyatta kilometresiyle aynı yüz otuz bir bin beş yüz.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
iki bin on sekiz model Dacia Duster Prestige Vision paket. Kör nokta uyarı sistemi var araçta. bir nokta beş dizel E D C otomatik vites yetmiş üç bin kilometrede iki yüz kırk bin yedi yüz elli T L fiyatı var. Yine B M W bir serisi iki bin dokuz model altmış beş bin kilometrede yüz yetmiş iki bin fiyatı var. Otomatik vites, benzinli. Ford Escort bin dokuz yüz doksan sekiz model yüz elli sekiz bin kilometrede kırk üç bin beş yüz fiyatı var.
It sound right, boy.
Opel Astra iki bin on iki model altmış dört bin kilometrede, otomatik vites, yüz on beş H P benzinli, yüz elli sekiz bin fiyatı var. B M W bir serisi bir nokta on altı i iki bin dokuz model, standart ışık paket demiş. Kilometresi yetmiş altı bin, yüz altmış dokuz bin beş yüz fiyatı var. Otomatik vites, sunroof var. Suzuki Grand Vitara tek kapılı araç, iki bin yedi model, benzin ve L P G var. Düz vites, iki yüz seksen altı bin kilometrede, fiyatı yüz iki bin T L yazılmış.
It sound right, boy.
Opel Astra iki bin on model, yüz altmış bir bin kilometrede, yüz otuz altı bin beş yüz fiyatı var. Dizel manuel, sunroof var, hız sabitleyici var. SsangYong'un Kyron modeli iki bin on model. dört çarpı dört iki bin motor, yüz otuz yedi bin kilometre, yüz altmış bir bin beş yüz fiyatı var.
It sound right, boy.
iki bin beş model Jaguar yüz kırk üç bin kilometrede, yüz doksan dört bin beş yüz fiyatı var. Dizel otomatik vites. İlk sahibinden. Renault Safran düz vites bin dokuz yüz doksan sekiz model, yüz kırk dokuz bin kilometrede, altmış yedi bin iki yüz elli T L fiyatı var. Ford Focus iki bin on üç model bir nokta altı yüz yirmi dokuz bin kilometrede, yüz kırk bin beş yüz fiyatı var. Dizel manuel, start stoplu, hız sabitleme, yokuş kalkış desteği var.
iki bin on model, yüz elli dokuz bin kilometrede, yüz on yedi bin dokuz yüz fiyat istenmiş. B M W üç yirmi. iki bin yedi model, iki yüz kırk dört bin kilometrede, yüz kırk altı bin beş yüz fiyat istenmiş. Dizel otomatik, hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, start stop gibi özellikler var. Hyundai Getz. Hyundai Getz bir nokta dört benzinli, kilometresi kırk dokuz bin, doksan bir bin dokuz yüz fiyatı var. Araç düz vites.
Otomatik vites Honda Jazz iki bin üç model bir nokta dört benzinli üç yüz on dokuz bin kilometrede yetmiş dokuz bin beş yüz. Volkswagen Passat iki bin on iki model yüz altı bin kilometrede yüz doksan altı bin beş yüz fiyatı var. Benzinli manuel.